Değerli dostlar, rivayetlerle Hazreti Muhammed'in ilahlaştırılması konusunda üç beş video yapmak düşüncesindeyim. Zira putçuluğu yıkmak için insanların kalplerindeki, yüreklerindeki Allah'ın dışındaki varlıkları ortadan kaldırarak bütün kalplere Yüce Rabbimizin şanını, kudretini, kuvvetini, yaratıcılığını, sevgisini yerleştirmek için görevlendirilen bir peygamberi, onun ümmetinin, ona tabi olan, ona inanan insanların ilahlaştırmasının ne kadar büyük tehlike olduğunu, yanlış olduğunu anlatmak gerekiyor. Biz bunları anlatırken değerli dostlar, Peygamberimizin vazifesinin Allah'ın şanını insanlara anlatmak, onun yüceliğini, kudretini, onun kuvvetini, azametini insanlara göstermek, tanıtmak, onun öğretilerini, mesajlarını insanlara bildirerek onların kalplerini Yüce Rabbimize açmak. Ancak durum böyle olmasına rağmen maalesef bugün geldiğimiz noktada hurafe dininin baronları, avaneleri ve onlara mensup olan zihniyet sürekli peygamberimizi ilahlaştırma yolunda mesafe kat etmek. Bunun yanlış olduğunu bizim gibi dile getirenler peygamber düşmanı, din düşmanı ilan edilmek. İnanır mısınız, öyle bir noktaya geldik ki bugün aynı gayeyle, aynı amaçla Hazreti Muhammed dünyaya gelse, Allah ona putçuluğu yıkmak için yeni bir vazife verse, inanın bu zihniyet Hazreti Muhammed'i taşlar, ona karşı çıkar. Öyle bir hale geldi. Beyinler öyle yıkandı değerli dostlar. Onun için bu konu çok önemli. Bu konuyu işlemeliyiz. Yani hani Yüce Rabbimiz diyor ya, Peygamberimize de diyor. İnne salati ve nusuki ve mehyaye ve memati lillahi rabbil alemin. Bakın burada özetleme yapıyor Yüce Rabbimiz. De ki diyor, benim duam, ibadetim, namazım, yakarışım, yalvarışım, düşüncem, dünyam, her şeyim, hayatım, yaşantım, yaşadıklarım, ölümüm, öldükten sonraki hayatım ne varsa hepsi alemlerin Rabbi içindir. Allah var. Allah'ın dışındaki her şey Cenab-ı Hakk'ın varlığının, azametinin gölgesindedir. Hazreti Muhammed İsa gibi, Musa gibi bir elçidir. Aziz Peygamberimiz Harun, Davud, Süleyman gibi bir peygamberdir. Allah'tan aldıklarını bize aktaran ve onları yaşayarak Bize rol model olan bir insandır. Biz bunu asla ilahlaştıramayız. Bizim vazifemiz Allah'ı yüceltmek, onun yüceliğini anlamak, onu tanımak, onun yüceliğinin karşısında kulluğumuzu ortaya koymaktır. Bizim Hazreti Muhammed'i yüceltmek gibi bir görevimiz yoktur ve bu şirktir. Hazreti Muhammed yüce ise yücedir. Allah katındaki makamı neyse odur. Bizim bunu değiştirmek gibi bir vazifemiz yok, olamaz. Niye böyle bir giriş yaptım? Çünkü değerli dostlar, bakınız örnek vererek, örnekler vererek işlemeye çalışacağım. Çünkü Hristiyanlarla bir yarışa girmişiz. Onlar Allah'ın oğlu İsa'dır diyor. Biz diyoruz o bir şey midir ya? Allah'ın oğlu olmak bir şey mi? Bizim peygamberimiz olmasaydı alemler olmayacak. Alemler olmasaydı İsa da olmayacaktı. Dolayısıyla bizim peygamberimiz ondan üstündür. Değerli dostlar, böyle bir mantık, böyle bir anlayış, böyle bir inanış olabilir mi? Bakınız, bir hadis uydurulmuş. Üstelik de hadisi kutsi diyoruz. Değerli dostlar, vahyin, Kur'an'ın dışında bir kaynak yoktur. İster ne derseniz deyin. Kur'an'da varsa vardır, yoksa yoktur. Nedir bu hadisi kutsi? Levlâke levlâke lemâ halaktul eflâk. Şimdi bunu niye işliyorum? Biz peygamberimizle ilgili, onun hayatıyla ilgili bir takım söylemlerde bulunduğumuz zaman hemen karşımıza çıkıyor. Peygamberimiz olmasaydı Allah bu alemleri yaratmayacak. Sen kim için konuşuyorsun? Sen peygamberimizi nasıl insanlarla bir tutarsın? Peygamberimiz insan. Kul innema ene beşerun mislüküm diyor Cenab-ı Hak. Allah diyor ki de ki diyor o insanlara, ben de sizin gibi bir beşerim. Peygamberimiz bizim arkadaşımız. Bizim gibi bir beşer. Ama peygamberimiz, ama Allah'ın elçisi, bu ayrı mesele. Ama ilah değil bu. Allah'ın yardımcısı değil, ortağı değil. Haşa. Yardımcıdan şunu kastediyorum. Yani Allah'la ilahlık anlamında bir ilişkisi yok. Olamaz. Nedir bu hadisi kutsi? Sen olmasaydın, sen olmasaydın alemleri yaratmazdım. Değerli dostlar, teşbihte hata yok. Bu zihniyet öyle bir noktaya gelmiş ki sanki Cenab-ı Hak dünya bir köydür. Allah bu köyün muhtarı, kurucu muhtarı. Efendim bu köyde yaşayan insanlara diyor ki bakın şu kişi var ya, Abdullah'ın oğlu Muhammed, ben bu köyü onun için yarattım. Onun için kurdum, onun için yaptım. Siz bu köyde onun hatırına yaşıyorsunuz. Siz şaka mısınız ya? Böyle bir şey olabilir mi? Şu evrende, varlık aleminde dünya bir nokta dahi değil. Hazreti Muhammed bizim gibi bu insanlar arasında doğmuş, büyümüş, ölmüş bir insan. Babası var, annesi var, amcası var, dedesi var. Evet, Çocukları ölmüş, kötü kabuslar görmüş, rüyalar görmüş, savaşmış, gülmüş, ağlamış, yemiş, içmiş, aç kalmış, sefil kalmış bir insan. Yani biz şimdi bunu söylüyoruz diye peygamber düşmanı mı oluyoruz? Yok böyle bir şey. Bu Cenab-ı Hakk'ın şanına ve Cenab-ı Hakk'ın öğretisi olan Kur'an'a saygısızlıktır. Ne demek sen olmasaydın alemleri yaratmazdın? Alemlerin yaratılışının bir gayesi vardır, bir amacı vardır. Ve bu evrende, bu varlık aleminde bizim gibi yaşayan belki de milyonlarca topluluk vardır. Farklı yıldızlarda, gezegenlerde, efendim galaksilerde, belki insan şeklinde insana benzer daha farklı milyonlarca millet vardır. Ki olması çok doğaldır, mümkündür. Çünkü bu varlık aleminin sadece bizim için olduğunu düşünmek Cenab-ı Hakk'a da saygısızlık olur. Biz bu alemde bir noktanın içinde, bir zerrenin içinde bir zerrenin zerresinin zerresiyiz. Dolayısıyla değerli dostlar, Peygamberimize bir şey isnat edeceğimiz zaman bir mantığı olmalı, bir karşılığı olmalı. Bakın, her şey onun nurundan yaratılmıştır. Peygamberimiz sözde demiş ki, Allah diyormuş ona ki, seni kendi nurundan yarattım, diğer şeyleri de, varlıkları da senin nurundan yarattım. Yani Cenab-ı Hak şimdi kendi nurundan bizi yaratamıyor da, önce bir Muhammed'i nur meydana getiriyor, varlıkları o nurdan yaratıyor. Değerli kardeşlerim, Nur suresinin otuz beşinci ayetinde ne diyor Yüce Rabbimiz? Allahu nurus semavati vel ard. Yerin, göklerin, arşın, evrenin, varlık aleminin, her şeyin nurudur Allah. Bütün her şey ondan var olmuş. Her şeyi o yaratmış. Yani bizi yaratması için Hazreti Muhammed'in nurunu yaratacak, o nurdan bizi yaratacak. E peki Kur'an'ı bize Cenab-ı Hak gönderdi altı bin iki yüz otuz altı tane ayet. Niye bundan bahsetmiyor da gökte ve yerde ne varsa Allah'ın nurudur diyor Cenab-ı Hak? Siz niye bu ayetlere karşı çıkıyorsunuz? Siz bu ayetlere karşı çıkıyorsunuz. Bu öğretilere meydan okuyorsunuz. Siz hakiki Müslümansınız. Biz sizin bu uyduruk efendim hadislerle insanların beynini yıkamanızı, insanları Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği dinden koparmanızı, kendinizi peygamber üzerinden tanrılaştırmanızı dile getiriyoruz diye biz kafir oluyoruz. Değerli dostlar, inanmayın. Evet, bu insanlara inanmayın. İnanırsanız kaybedersiniz. Allah, her şeyimiz Allah için. Her yerde, her şeyde Allah. Hazreti Muhammed bizim gibi bir insan, bizim gibi bir beşer. Bizim onu yüceltme gibi görevimiz yok. Evet, bunu hemen hemen üç beş programda bir dile getirmek zorundayım. Çünkü Hazreti Muhammed üzerinden bu uyduruk e, hikayeler, rivayetler, hurafeler değerli dostlar Meşrulaştırılmaya çalışılıyor. Eğer biz Hazreti Muhammed'i doğru tanırsak, doğru anlarsak, onun vazifesinin, görevinin ne olduğunu bilirsek ve bu bilinç üzerine amellerimizi, düşüncelerimizi inşa edersek sıkıntı olmaz. Bize sunulan hurafeleri çok iyi anlarız. Evet, rivayetler üzerinden uydurulan dini çok iyi tanırız. Çünkü elimizde iki sağlam kaynak var. Bir akıl, bir de Kuran. Bu ikisini uzlaştırarak gerçekleri çok rahat görebiliriz. Çok iyi mümin, çok güzel birer Müslüman olabiliriz. Evet, başka bir, ha bir şey daha söyleyeyim mesela. Madem her şey Hazreti Muhammed'in nurundan yaratıldı. Nurdan yaratılmış bir şey kafir olamaz. Müşrik olamaz. Bakın, yerin ve semavatın nuru Allah. Cenab-ı Hak burada neyi kastediyor? Aydınlığı. Yani esas maksadın, maksadını ne olduğunu bilemeyebiliriz. Ama yerin ve göklerin, varlık aleminin nuru Allah'tır. Her şey ondan yaratılmıştır. Her şeyi yaratan O'dur. Her şeyi O ne ile nasıl yaratılması gerektiğini bilen O'dur. Burada Hazreti Muhammed'in bizden farklı bir tarafı asla yoktur. Eğer Allah ona sen de ki ben de sizin gibi beşerim. Yani ben de bir anneden doğdum. Ben de bir babadan meydana geldim. Beni de bir anne rahminde taşıdı. Ben de kabus gördüm, yedim, içtim, aç kaldım. Benim de bir ailem var. Ben de bir soydan geliyorum. Bitti. Cenab-ı Hak bunu anlatıyor. Siz şimdi buna tutup da Allah kendi nurundan Muhammed'in nurunu, Muhammed'in nurundan bütün varlık alemini yarattı. O zaman bu gelen müşrikler Hazreti Muhammed'in nurundan yaratılmışsa nurdan müşrik meydana gelir mi? Gelmez. Olmaz. Olamaz böyle bir şey. Bir başka örnek daha değerli dostlar. Peygamberimiz diyormuş ki Küntü nebiyyen ve Adem'e beynel mâi ve tîn. Ben nebiydim. Adem su ile çamur arasındaydı, toprak arasındaydı. Yani ben peygamberlik vazifesini almıştım ama daha Adem yaratılmamıştı. Adem'in yaratılması benden çok sonra oldu. Değerli dostlar, sen bir beşersin diyen Cenab-ı Hakk'ın elçisinin, o güzel insanın, o mücadele kahramanının böyle bir şey söylemesi mümkün mü? Ve bunlar bir sürü kitaplara dayanıyor. Ben kaynaklarında yazmışım. İşte Ahmet bin Hanbel cilt dört, sayfa yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz. Orada bu geniş şekilde anlatılıyor. Ben nebiydim. Yani Peygamberimiz diyor ki bu alem daha yoktu. Ben vardım, peygamberdim. Allah bu alemi benim nurumdan yarattı.
Ve ben olmasaydım Cenab-ı Hak bir şey yaratmayacaktı. Bunlar hep bana bağlı diyor. Ama Cenab-ı Hak da farklı şekilde anlatıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Değerli dostlar, biz bunlara itibar etmeyeceğiz. Biz bunlara inanmayacağız. Bizim inanacağımız tek şey Kur'an'dır. Kur'an'ı bize tebliğ eden Hazreti Muhammed'in Kur'an'daki hayatıdır. Böyle uydurma hikayelerle, uydurma hadislerle, uydurma hadisi kutsilerle Hazreti Muhammed'i ilahlığa taşıyacak, onun asla razı olmayacağı, şiddetle karşı çıkacağı ve onun için savaşacağı, değerli dostlar, söylemlerle bir yere varamayız. İmanımızdan oluruz. Allah'ımıza karşı saygısızlık etmiş oluruz. Onun rızasından oluruz. Onun sevgisinden oluruz. Evet, Hazreti Muhammed'in büyütülmeye ihtiyacı mı var? Hazreti Muhammed'in övülmeye, yüceltilmeye ihtiyacı mı var? Biz kimiz? Bizi ne ilgilendirir? Bizim vazifemiz Hazreti Muhammed gibi yaşamak. Bizim vazifemiz Hazreti Muhammed'in bize tebliğ ettiği Kur'an'ı anlamak, yaşamak ve tebliğ etmek. Bizim vazifemiz Yüce Rabbimizin Hazreti Muhammed vasıtasıyla bize ulaştırdığı öğretinin içindeki akıl vurgularını, tefekkür vurgularını ele alarak aklımızı işletmek, tefekkür etmek, düşünmek, gerçeği bulmak, gerçeği yaşamak. Örnek birer insan olmak, akılla ve Kur'an'la bizim Hazreti Muhammed gibi yaşamaya ihtiyacımız var. Bakınız, Allah'ım sen peygamberi ve ailesini yücelt diye dua etmenin bir anlamı yok. Allah'ım senin elçinin bize tebliğ etti dini anlamak, yaşamak, hayata geçirmek ve bu dini tebliğ etmek için irademizi güçlendir. Aklımızı kullanmayı nasip et. Ayağa kalkmak istiyoruz. Bu uykudan, bu ataletten kopmak, uzaklaşmak istiyoruz. Canlı, dolu, ilkeli, sistemli ve disiplinli bir hayat yaşamak istiyoruz. Bize bunu nasip et. Bu konuda irademizi güçlendir. Bize mücadele ruhu ver, azim ver, gayret ver, şuur ver diye dua etmeliyiz. Ve bu duamızı fiili duaya dönüştürerek Hazreti Muhammed gibi bir hayat yaşayarak bu topluma aklın kullanılmasını, akılla Kur'an'ın uzlaştırılmasını ve Kur'an'daki ilahi öğretilerden istifade ederek düzenli bir hayat yaşamasını öğütlemeliyiz değerli dostlar.